Selamlar YouTube Türkiye'nin en değerli kitlesi, ben Gotik eleştirmeniniz Juadis. Bugün fake siteden verdiği telefon siparişinin kutusunu açtığında salatalıkla karşılaşan tablet reis hakkında konuşacağız. İnsanımız para için her şeyi yapma kafasına girdiğinden beri sosyal medyada izlediğim neredeyse hiçbir şeye inanmaz oldum. Çünkü içerik üreten kişiler ciddi anlamda çok fazla manipülatif davranmaya, kitlesini ayakta uyutmaya başladı. Tablet reisi de muhtemelen mutlaka görmüş veya duymuşsunuzdur. Bu kim a**ına koyayım diyecekler ve nostalji için önce kısaca bir videosunu izleyelim.
Oo.
Çok fazla olay yaşamıştı kendisi. Giyiminden, kuşamından tutun dini inancına kadar linçlenmişti. O dönem açık söyleyeyim ben de kendisine hak vermiştim. Oğlum sonuçta biri eşcinsel diye gelip beni s**ecek hali yok ya a**ına koyayım. Eşcinsel de değilmiş zaten kendisi. Söylediğine göre. Neyse işte gotik giyim tarzından dolayı linçlendiği için imajını eskisi gibi yapma kararı aldığını falan açıklamıştı. İlk olarak insanlar için hayatı yaşamayı bırakmanız gerekiyor. Sen bir bireysin ve kendi kararlarını kendin alabilecek yaştasın. Bu linç kültürü denilen şey zaten çok uzun süredir olan bir şey. O yüzden ya hiç yapmayacaksın ya da umursamayacaksın. O dönem çıkıp sosyal anksiyeten olduğunu, uyuyamadığını, korktuğunu falan dediğini de hatırlıyorum. Olabilir. Hepimiz linç kaldıramayabiliriz eyvallah da hep diyorum, eğer psikolojik bir rahatsızlığınız varsa ve bu sizi etkileyecekse sosyal medya işini yapmayın. Dün gece uyumadan Testo'nun yeni videosunu gördüm. Tablet Reis ile ilgili bir video yapmış. yirmi üç dakikalık videoyu hiç ilerletmeden sonuna kadar izledim. Öncelikle bir insan hiçbir zaman dış görünüşünden veya hayata karşı tercihlerinden dolayı yargılanmamalı ve zorbalanmamalı. Anladığım kadarıyla kendisi hala da zorbalanıyormuş. A**ına koyayım bir buçuk sene geçti ya. Yaşadığı mahalle, kaldığı ev, yaşam tarzı, hayata karşı umutsuzluğu falan, yani hem dış dünyasında mücadele ederken hem de insanların bilmediği içsel dünyasında da sorunlar yaşadığını falan söyledi. Anlattığı şeyler zaten kolay atlatılacak veya çözülecek şeyler değil, eyvallah da. Videoyu izledikten sonra biraz bu çocuğun sosyal medyada neler yaptığını merak edip araştırdım. Herkesin acıdığı ve üzüldüğü tablet reis öyle manipülatif, öyle bir ayakta uyutan biriymiş ki meğer.
Halam bize işte bakıyor sağ olsun. Ben işte yayınlar yapıyorum. Halam sağ olsun arada bir şey yardım, destek yapıyor işte öyle.
Halanın emekli maaşı mı var?
Evet.
Yıkık dökük evde kalıyoruz. iki bin T L veriyoruz. Ben çalışmıyorum. Halamın emekli maaşı var diye duygu manipülasyonu yapan adamın TikTok hesabına bir girdim. A** koyayım hayatım boyunca önünden geçmediğim, adını bile bilmediğim mağazalardan aldığı kıyafetler, binlerce liralık yaptığı alışverişlerin videosunu görünce ne yalan söyleyeyim çok şaşırdım.
Bir alışveriş videosuna daha hoş geldiniz. Zara'dan aldım. Hatta şöyle diyeyim, kararsız kaldığım ürüne. Bir mont aldım, bir kürk aldım ve bir tane de deri ceket aldım. Kararsız kaldım. Normalde bir tane alıp çıkacaktım. Kararsız kaldım ve hepsini aldım.
Öncelikle isteyen istediği kıyafeti alıp giyebilir. Para benden çıkmıyor sonuçta. İlk başta belki çakmadır diye düşündüm. Montun içindeki amblem, farklı monttaki etiketten ürünlerin gerçek olduğunun kanaatine vardım. Dedim ki yine de bir yorumlara bakayım. Gotik reisimiz de çakma falan yazmak yerine erkek reyonundan aldım dediği için anladım ki bunlar Gerçek ve binlerce para verilmiş. Hatta birazcık araştırdım. Aldığı üç tane ürünün parası asgari ücretin yarısından fazla. Yorumları incelerken belki benim gibi düşünen birilerine rastlarım diye bakarken dediğim gibi de olmuş. Bir sürü kişi bunu sorgulamış. Gotik Reis bunları cevaplamak yerine sürekli yenisinin üstüne yenisini, yenisinin üstüne yenisini paylaşmaya devam etmiş. Taylan'a da bu tarz videolarından dolayı ne yalan söyleyeyim çok fazla saygım yüksekti. Ama oğlum hiç mi çocuğun TikTok'una bakmadın? Hiç mi araştırmadın? Direkt tablet reisi merak ediyorlardır deyip yanına mı gittin? Hadi diyelim araştırdın, paylaştığı videoları da gördün. Neden gittiğinde bunu sormadın? Bence bu çocuk hem izleyenleri hem de Taylan'ı ayakta uyuttu. Taylan'ın video yorumlarına baktım. Deli gibi bağış gelmiş. A- koyayım bu çocuğun paraya ihtiyacı yok ki. Belki de hayat boyu giymediğiniz markalardan, girmediğiniz dükkanlardan alışveriş yapmış. Ülkece hemen duygusal bir şey görünce sorgulamadan inanıp yardım ediyoruz. Hayır abi, bana bile inanmayın. Sorgulayın ya, sorgulamaktan korkmayın. Araştırmaktan üşenmeyin. Bir kişinin yaptığı videoya bakıp elinizi taşın altına koymayın. Yapmayın oğlum bunu. Onca parayla kıyafet alan tablet reise söylüyorum. Manipülasyon yapacağına git farklı bir eve çık. Ailene de güzel bir hayat yaşat. Benden sana tavsiye. Ama doğru. Başka yere taşınırsan insanlar sana acıyıp para atmaz değil mi? Neyse, Taylan ikinci bir video falan yaparsa bu kıyafet parasını mutlaka sorması lazım. Umarım OnlyFans falan der de bana da gülmek için bahane çıkar. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord ve sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve adios.